Devam. Peki bu konuya giriyorum çünkü bu konu yine çok önemli bir konu. Şimdi değerli arkadaşlar, biz sonbaharda, yani kışa girmeden önce belli bir arı popülasyonuyla kışa giriyoruz ve kıştan çıkıyoruz. Şimdi siz de çerçeve diyorsunuz değil mi? Biz 6 çerçeveyle kışa girersek ortalama dünyanın her tarafında normal olan 3 çerçeveyle kıştan çıkmaktır. Yani bizim deyimizde bahara ulaşmak 3 çerçeve olursa, 6'dan 3'e inerse bu normal. Çünkü yaşlılar ölüyor, gençler yapılıyor ama yapılan gençler az olduğu için ancak 3 çerçeveyi kaplıyor. Yalnız bu örnek bize şöyle bir yanlış bilgi verebilir. 6 ile giren 3 ile çıkıyorsa 4 ile giren de 2 ile çıkması lazım. Ama 4 ile giren 2 ile çıkamıyor. Zayıflığın etkisi. Zayıf olduğu zaman kışın arı dayanamıyor. 4 ile giren 2 ile çıkacak yerde 1 ile veya 0 ile çıkıyor. Ya ölüyor ya bir çerçeve çıkıyor. Bir de bunun iki katını düşünün. 8 çerçeveyle girmişse onda da beklenen 4 çerçeveyle çıkmak değil mi? O da 4 çerçeveyle çıkmıyor, 6-7 çerçeveyle çıkıyor. Şimdi iki tane 4 çerçeve arıyla mı kışa girmek daha iyi? Yoksa bunları birleştirip bir tane 8'le mi girmek daha iyi? 8'le girmek daha iyi. Şimdi sonbaharda demek ki bizim yapmamız gereken iş arıları sayısına bakmadan olabildiğince kışa kuvvetli sokmak. Bu birinci kural. Şimdi arı öldüğü zaman ölüm sebeplerine bakalım. Bir tanesi zayıflık. Zayıf, ısıtamıyor, balı açamıyor, balı yiyemiyor <clears throat> ve gözün içerisine giriyor böyle. Böyle yaptığında görünüyor mu o? Görünüyor değil mi? Önce böyle gözün içine giriyor, sonra ölüyor, böyle küfleniyor, beyaz çıkıyor değil mi?
Aç.
Ha. Şimdi buna aç diyorsunuz. Peki, şimdi bu çerçeve aç mı? Bu çerçevede bal var değil mi? Bu arı da öldü aynı şekilde. Ve görüyorsunuz kafalarını içeri sokuyorlar. Bak, hepsi içeri girmeye çalışıyor. Şimdi bunun sebebi ne? Bu balı yiyemiyor. Şimdi bu da aç. Ama içinde bal var. Niye yiyemiyor? Bir kere üstteki balı açamıyor. Birinci problem bu.
Arıcı diyor ki o zaman ben açarım. Açıyor ama gene yiyemiyor. Çünkü onu yemesi için suya ihtiyaç var. Suya kim gidecek? Arıların eğer yaşlı olanlar ölmüşse gençler yolu bilmiyor. Yolu bilse kovana dönemiyor. Bilse dönse bile, yaşlı bir arı olsa bile su soğuk. Suyu içtiği zaman vücut sıcaklığı düşüyor ve 14 derecenin altına düştüğü için felç oluyor. Önüne dökülüyor. Şimdi o zaman arının aşağı inme sebebini ortadan kaldırmak lazım. Şimdi bu niye aşağı inmiş? Balın üstünde değil. Eğer kovan içerisindeki hava akımı yanlışsa, arı balın üzerinde durduğu zaman üşüyorsa, saklanmak, ısınmak için gözün içine giriyor. Şimdi burada bir hava cereyanı olsa, ben şimdi masanın altına girerim. Üşümeyeyim diye. Ya da duvarın arkasına geçerim. Değil mi? İşte o yüzden yukarıyı terk ediyor. Yukarıyı terk edince bal soğuyor. Balı açamıyor. Kışın arılar hareket etmişse, çalışmışsa ömrü kısa olur. Çalışmayan arının ömrü uzun olur. Kışı geçirir. Biz arıyı kışın çalıştırırsak yaşlılar ölür, bebekler, gençler kalır. Bu bebekler kendine bakamaz. Sen şimdi bebeği koy, önüne kuru fasulyeyi koy. Yiyebilir mi? Yiyemez. Bunlara bakacak olan yok piyasada. Şimdi ben bunu anlattığım zaman Sinop'ta başıma geldi. Adamın bir tanesi bana bir hafta sonra telefon açtı. Şimdi internete girerseniz 25 yıldır arıcıyım, böyle bir şey görmedim diyor. Bana telefon açtı. Hocam dedi, ormanda çalının üstünde dedi arı buldum. Şu anda hava sıcaklığı -13. Sen dedin ki artı 14 derecenin altında arılar felç olur, önüne dökülür. Bu -13 arı çalışıyor. Dedim sebebini düşün. Kendin bulmalısın. Beni dinledin çünkü. Neymiş sebebi? Bu arı, ben bu bardağı onun için böyle koydum. Bu arı bakın açıkta, etrafında kovan yok. Bunu koruyacak hiçbir şey yok. Kim koruyor bunu? Bal koruyor. Bu arı tepeyi kapattığı için altının açık olması önemli değil. Üstü kapalı olduğu için sıcak hava yukarıda. Alttan soğuk hava vurdukça bu yukarıya çekiliyor. Yukarıya çekilince balı ısıtıyor. Hiç burada sepet kovan var mı? Sepet kovan gördünüz mü burada? Sepet kovanların üstüne baktığınız zaman o ufacık alanda balın sıcak ve akmakta olduğunu görürsünüz. Ama yanlardaki donmuştur.
Özellikle ayçiçek olan alanlardan görürsünüz bunu. Şimdi bunun tepesi kapalı olduğu için hani balonları alttan ısıtırlar ya, içinde sıcak hava toplanır ve uçar. Şimdi bunun altından soğuk geliyor. Soğuk geldikçe arı yukarı çıkıyor, sıkışıyor. Sıkıştıkça balın üstünde balı ısıtıyor. Balı yiyor, vücut yanıyor, sıcak, enerji dolu. Su içmeye gidiyor. -13 onu etkilemez. Karda bile arı debelenir, orayı ısıtır, meydana getirdiği suyu alır, kovana döner. Toksa bir şey olmaz. Ama aç gidip su getirip balı yiyecekse o zaman ölür. O zaman biz arının biyolojisine göre hareket etmek zorundayız. İçine devamlı yiyebileceği bal koymak zorundayız. Bal bulundurmak zorundayız.